Bugün Retry'in 2. bölümünü çekiyoruz. Retry. Evet. Biraz sesini kısmam lazım. Neyse başlıyoruz oyuna. Bu hareketi ben de yapabilirim. Boş ver. Hadi hadi. Hadi oğlum hadi. Haydi. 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 Evet, mesaj geliyor bana. Gmail. Boş ver. Neyse bakalım. Kaçıncı bölümdeyiz? Aa, gittiğimiz yolları da gösteriyor. Çok süper. Çok güzel abi. Oğlum çok. Ben buradan çıkmayı hala bulamadım. Retry abi, retry. Böyle mi? Oh abi, oh çok güzel. Bir point aldık. Ben hep oradan yukarı çıkıyorum. Abi bu sefer de yükselmedi. İyi ki bunda enerji yok ha. Şimdi enerjim bitmişti. Hadi abi hadi. Oğlum nereye düşüyorsun sen? Farkında mısın? Hah. Hah dedim iyi ki ya. Allah Allah. Ne oluyor sana? Ben bu yeri geçeyim. Ondan sonra geliyorum arkadaşlar. Aa, evet benim. Oğlum video çekmiyor muyum ya ben? Özür dilerim arkadaşlar, kaydediyormuş. Neyse de devam edelim. Ben onun yerini değiştirmemeliyim aslında. Neyse arkadaşlar ben... Evet arkadaşlar bitirdim. 6 crash yapamamışız. Çok güzel. Allah aşkına. İlk bölümden başlamışız ya. 7 8. bölümdeyiz. Normalde 1. bölümden açmışım ya. Boşu boşuna sizden meşgul ettim. Madem.
Evet, alalım. Ve pointimizi. Hiç stres yapmamamız lazım. Ve çok para kazanmamız lazım. Hop hadi ya, şuradan geçiver ya. Keşke yandığımız yerden başlatsa. Ama iyi ki yandığımız yerden başlatmıyor. Oyunun tadı kalmazdı. Mesela giriş noktasına çok yakın bir yerde yandım. Hadi abi hadi. Ama vallahi billahi uyuz oldum abi. Sinirlenmemeliyiz diyorum, kendim sinirleniyorum. O da bir başka bir şey. Heh, çok şükür. Evet, iki yıldızla yine kazandık. Bir dakika abi, bunu oynamayacağım. Şu abi filan neymiş ya? Serbest oyun mu? Challenge var gibi bir şeymiş. Ha. Challenge yapıyoruz. Tamam. Rekor filan sayıyor. Rekor sayar. Bilgisayar. Rekor sayar. Abi yine bir şey yaptım. Fail. Neyse, devam edelim. Hadi abi ya. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Abi böyle bir şey yok. Neyse biz çıkalım. Yine yanlış bir şey yaptım. Özür dilerim. Çok fail oldu yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yanlışlıkla durdur düğmesine basmışım. Ready set retry. Retry. Ready set retry. Güzel bir başlık. Oğlum nereye iniyorsun? Checkpoint noktasına insene. Evet, checkpoint, checkpoint. Checkpoint severiz. Checkpoint severiz. Checkpoint severiz. Checkpoint.
Tüm checkpointleri atacağım derken checkpoint kaçırdım. Evet. Neden olmadı? O checkpoint'i açmayacak mıydık? Yanlış bir şey mi yaptım? Of. 4 dakika kalmış. Oğlum nereye gidiyorsun? Sorabilir miyim? Çok yükselince de dönüş yapıyorum. Aa. Bak çok sinir. Yanmamışım daha ya. Bayağı öldüm bu yerde de. Neden T'yi? Two, Y dedin? 3, 2, 1. Abi checkpoint noktası alıyorum, ölüyorum. Yok böyle bir şey. Hadi abi hadi sana. Oğlum nereye iniyorsun? Checkpoint noktasının yanındaysın ya. Zor geçiyorum zaten burayı. Hadi abi hadi. Hadi hadi. İyi ki checkpoint noktası almayacağım dedim ha. 10 dakika bu videoda uğraşırız. Ama ben çarpmıyorum kardeşim. Gangstar Vegas 4 gelecek. Yakında. Gelecekte. Ne yapıyorum ben? Neden 1 lira verdim? He, yolu göster diye. Çok komiksin. Yolu göster diye 1 lira veriyoruz ya. Abi çok gıcık kaptım. Abi yolu göster dedik, iyi ki ya. İyi ki. Senin dönüşüne başlayacağım ha. Sarı düğme. Unlock red point yok. Oğlum. Heh, tamam çok güzel. Hı, çık çık. Çık. Ama neyse. Bu video biraz kısa sürecek arkadaşlar. Kardeşim tableti bana ver, ben oynayacağım diyor. Tabii ki onun da tableti var aslında ama şarjı yok. Benim tabletimin daha hiç şarjı bitmedi. Evet, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.